Merhaba sevgili ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için arkadaşlarım kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendinizi eğitebildiğiniz konularda, kendi bilinç yapınızla alakalı dönüşümle ilgili bilgiler aktarıyoruz yoldaşlarım. Dinlerken bu şekilde dinleyiniz. Kanalımızda başka türlü bir şey bulamayacaksınız. Eğer kişisel gelişiminizle ilgileniyorsanız, uyanışla ilgileniyorsanız, kendi bilincinizin dönüşü, dönüştüğünde her şeyin değişebileceğine inanıyorsanız bizi dinlemeye devam edebilirsiniz. Açılımlarımız kollektif açılımlardır. Birebir kendinize uyum sağladığı kısımlar özel danışmanlıklarda çıkıyor. Ama arkadaşlar e, lütfen e, bana ait olan mesajı almaya niyet ediyorum deyin. Mutlaka size ait olan mesaj önünüze gelecektir. Doğru mesaja niyet ediniz lütfen. Öncelikli olarak durumlarınıza bakacağız. Yani birçok ikizler grubu ne durumda, hangi durumda, kendinize uyan kısımları alınız. Daha sonra neler yapmamız gerekiyor bu konuyla ilgili bilgiler aktaracağız. Neler yapmamız gerektiği kısımları çok daha önemli. Ee, o yüzden özellikle e, önce problemleri ya da iyi yaptığımız bir şey buluyoruz ki ondan sonra daha sonrasında geliştirmek için neler yapmamız gerektiğine dair bilgiler alıyoruz. Tamam mı yoldaşlarım? Evet, bakalım sevgili ikizler ne durumdasınız? Wow. Wow. Ee, arkadaşlar şu an tamamen büyük arkanalardan geldi birçok mesaj. Büyük arkana ne demek? Hayatınızda büyük dönüm noktaları oluyor demek. Büyük arkana. Yani hepsi büyük arkanadan geldi seçtiğimiz bütün kartlar. Hayatınızda bütün ikizler burçları için muazzam bir dönüm noktasının gerçekleştiğini söyler. Bakalım. Yani hepsi büyük arkana. Ermiş, güç, kader çarkı, büyücü ve Azize kartları geldi. Evet. Şimdi öncelikli olarak kıymetli ikizler burcu. Evet arkadaşlar. <clears throat> The Hermit, yani ermiş ve ısrarcı birçok ikizler burcu arkadaşım kişisel gelişimine o kadar çok önem vermiş ki e, kendi nefsinle gerçekten e, başa çıkmayı öğrenmiş sanki ısrarla, inatla yoldaşlarım. Yani e, bu çok güzel bir şey. Birçok ikizler gerçekten kendi lambasını bulmuş gibi gözüküyorlar. Ve bu inatları ve ısrarcılığıyla birlikte kendi içlerine dönüşü başlatmışlar gibi gözüküyorlar. Çok güzel bir bilgi geldi. Birçokları da içine çekilmiş, e, birçok enerjiden kendini soyutlamış bir şekilde e, yoluna devam ediyor. Bilgiler muazzam akıyor üst bilinçten gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve yaşadığınız hangi olay olursa olsun kıymetli ikizlerde artık kendiyle ilgili kendine has yatırımlar ama sağlıklı yatırımlar yapmak için bir ısrarcılığa girmiş. Yani nasıl söyleyeyim? Gerçekten dönüşüme gönül vermişler, öyle söyleyeyim. Çok güzel geldi. Güç kartı ve izler. Evet, şimdiye kadar çok güçlü bir duruş sergilemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu duruş size iz bırakmış. Daha önce çok güçlü olmak zorunda olduğunuzu hep hissetmişsiniz. Hep ayakta durmak zorunda olduğunuzu hissetmişsiniz. Hep bir dik duruş sergilemişsiniz. Hava elementinin de e, özelliğidir o dik duruş. E, biraz bir tık uzaktan soğuk ama sevdiğimi çok sıcakkanlı olabilen e, insanlardır. O yüzden e, buradaki güç kullanımı negatife olup da kendine büyük izler bırakan kıymetli ikizlerin var olduğundan bahseder. Ama bazı ikizlerde evet daha önce kendime çok ettim, gücümü kötüye kullandım, bu bende yaralar açtı ve ben bunları artık iyileştiriyorum tek tek. Her iyileştirdiğimde saf ve koşulsuz güçle güçleniyorum. Bakın, saf ve koşulsuz sevgiyle güç ilahi güçtür. O iyileştirir zaten önce sizi. Ama kötüye kullanan çıkar ilişkilerine dair güç, nefse dayalı bir güç size zarar verir arkadaşlar. Tamam mı? Burada e, iki ikizler de var. Bir gücünü kötüye kullanıp kendine zarar veren ikizler burcu var. Bir de evet daha önce kendine karşı gücünü kötüye kullandığını düşünerek şimdi bu gücü saf ve koşulsuz haktan aldığı bilgilerle e, kendi yaralarını iyileştirmeye kullanan üst bilinç artık uyanış grubu ehli ikizler burcu arkadaşlarımız da var. Çok güzel geldi. Devam etti. Kader çarkı ve hayatı sıfırlamak. Hayatınız sıfırlanıyor. Kaderde artık kaderinizin başına kendinizin geçtiği gözüküyor ikizlerde. Geçmediyseniz artık geçme döneminin de geldiğinden bahseder. Bir dümen tutmanız gerekiyor. Arkadaşlar bakın, birçok şeyi biz oluşturuyoruz ve oluşturduğunuz dualara, ettiğiniz cümlelere dikkat ediniz. Ve artık bundan sonra hayatının kontrolünü iyi babda Kendi eline alması gerekiyor dedi. Nereye çekerseniz oraya giderin de mesajını verir kıymetli ikizler. Bakın çok büyük bir dönüm noktasındasınız dedi. Ve bunu net bir şekilde hissediyorsunuz. The Magician ve içindeki çocuk dedi. Büyücü kartıyla artık İkizler Burcu'nun da tesirinden çıkmış olan İbnül Arabi'nin dediği gibi uyanasıya kadar e, kişi gezegenlerin tesiri altındadır. Uyandığı zaman gezegenler onun tesiri altındadır dediği büyücü kartıdır arkadaşlar. Simyacıdır, oluşturandır, yapandır, tamam mı? Ve bunu uygulayandır, hayata geçirendir. Birçok ikizler burcu arkadaşım da kendi içindeki çocukluğuyla barışaraktan büyücülük potansiyelini artık açığa çıkartmış ve e, bunu kullanmaya başlıyor. Ağzıyla dediklerini, içinden hissettiklerini artık hayata tezahür ettirebilme yeteneklerini geliştirmiş durumda gözüküyor. Bunu nasıl yaparsınız hala yolda olan arkadaşlarımız? Ancak içindeki izleri, kendi içindeki çocukluğunu kucaklayarak yapabilirsin. Tamam mı? Onu da mesajını verir. Devam etti. Azize kartı ve aramak ve birçok ikizler burcu arkadaşım da e, kadın ve dişi enerjisini ya da e, erkeklerde de aynı şekilde dişi enerjisini arıyor. Daha ilahi katmanda ama daha dünyevi kısımda değil de daha ilahi katmanda. Şimdi bunların seviyesi vardır. E, tekamül yolunuzda önce dünyevi kısmı halletmeniz lazım. Sonra ilahi katmana normalde o şekilde gider ama bazı arkadaşlarımda tam tersi e, oluyor bu. Önce ruhta, ondan sonra dünya hayatına geçmeye çalışıyorlar. Orada biraz zorluk yaşıyor olabilirler. Ama burada dedi ki e, evet, anneden akan bir karma ile çok büyük bir uğraş e, geliştirdiklerinden bahseder. İkinci yorumu da e, ilahi dişi enerjisini arıyor. Böylelikle arkadaşlar bakın, çok böyle uçta olan arkadaşlarımız var. Yüzde iki dilimlik kısmı ikizlerin ama hayatının e, iyi yönünü eline alma, alması gerektiği durum var. Bak, gücü kötüyü kullanan ikizler de var. Yani beni dinleyenler arasında belki yüzde iki dilim ya belki yüzde on dilim ama diğer grup arkadaşlarımın çoğu gücünü güzel bir şekilde kullanmaya adapte etmiş durumda ve büyücülükleri ön plana çıkmış durumda. İlahi katmandan bunu yapıyor olabilirsiniz. Çok yüksek bir potansiyele bürünmüş olabilirsiniz. Lakin sizi şurada uyarır. Evet, kendi içinizde bu kadar güzel haşr olabilirsiniz. Ama dışarıya aktarımlarda onların anlayabileceği bir dilde aktarım yapmaya özen göstermenizi de tavsiye eder. Peki, güzel geldi. İkizler çok güzel geldi ya. Yani ama bunlar tabii biz güzel geldi diyoruz ama bu dönüşümler e, öyle <laughs> çok kolay olmuyordu ki ya basıt. Allah kolaylaştırsın işinizi arkadaşlar. Hmm, çünkü hepsi büyük arkana geldi ya. Yani kadar da büyük, komple bir değişimden bahseder.
Her babda. Ama kişinin artık ikizlerin kendi içindeki bilgeliği, kendi içindeki birlik beraberliği daha ön plana çıkmış durumda gözüküyor. Kendi nefsini fark ederek, kendi şeytanını gördüğü yanlarıyla birlikte birçok şeyin artık farkına vardığı, gözündeki perdelerin açıldığı bir dönemden de bahseder. Yani birçoklarınızın bunun yaşadığınızdan bahseder. Peki neler yapmak gerekiyormuş? Bakalım sevgili ikizlerde. Şöyle iki tanesi yan yana geldi. Atmayalım. Wow. Dışarıya gösterişler çok şey. Sert ve ketum. Şöyle, şöyle geldi. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Ya çok fazla geldi. Bunlar alt alta mı gelmek istiyor acaba ya? Çok hissediyorum şu an ve kartları durduramıyorum. Şunları tek tek yorumlayalım. Diğer karttan çekmeyelim o zaman. Bu çünkü çok fazla açtı. Çok konuştu şu anda. Şöyle diyorum, bitiriyorum. Çeksem bütün kartları çekeceğim galiba <laughs> sevgili ikizler. Arkadaşlar <laughs> şimdi ikizler detaycı da oldukları için e, burada çok fazla kart yorumu geldi. Ne yapması gerektiğine dair bilgiler bir burca ilk defa bu kadar fazla geldi. O zaman tek tek okuyalım. Tek tek okumamı istiyor muhtemelen. Şöyle bir düzeltelim. Artık görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Önemli olan zaten e, söylediğimiz sözler. Bakın e, para e, prensi şövalyesi kartı, para prensi kartı yan yana gelmiş. Sizden istenilen şu ki, kendine güvenin tazelenmiş ve sağlam adımlar atıyorken ne diye aşağı seviyeye güvenini düşürüyorsun dedi. Soru sordular size. Güven ve güvensizlik, kök çakra enerjisi, nefs-i emmare, estağfurullah el azim yani tövbe ve la ilahe illallah zikirlerine tekamül eder. Bol bol zikretmenizi tavsiye eder. Ekstra e, kendi ilkel yanınızla gücünüzü kötüye kullandığınız taraflar var diye hani arkadaşlar. E, bu konuyla alakalı da e, kendinize vurmayı bırakmanızı, daha sağlam adımlarla ilerlemeniz gerektiğinden bahseder. Yani sen şimdi kök çakrasında güzel bir eğitimi tamamlamışsın ama tekrar bir aşağı levele inip e, oradaki açığı tekrar düzeltmen gerekiyor. Eksik kalan yan var dedi burada. Tamam mı? Kök çakrada eksik kalan yanı tekrar bir tazelemeniz gerektiğine dair bilgiler geldi. Devam etti. Ateş Kraliçesi kartıyla, Ateş Kralı kartıyla birlikte vizyon sahibi bir şekilde artık aşka inanması lazım. Evet, aşka. Arkadaşlar şunda anlaşalım. Aşka inanıyorsunuz, aşkı deli gibi istiyorsunuz, şudur budur falan. Bunlar e, Kendindeki bir duyguyu açmak için aslında onu istiyorum derken bilinçaltında istemediğiniz ve ittiğiniz babına da gelir. Ya da o duruma hazır olmadığınız manasına da gelir. Ya da sevdiğiniz bir kişi sizin için e, iyi olan değildir, karmadır, bunu görememenizi sağlar. Gibi gibi gibi. Buradaki söylediği aşkta vizyon kazanması gerekiyor İkizler Burcu'nun dedi. Çok aradı, çok taradı, çok yanlış yerlere baktı ama önce sizden isteniyor aşkta vizyon. Aşkı gerçekten bildiğinizi zannediyorsunuz gibi düşünen arkadaşlarımız var ise aramızda, onlara özellikle dedi ki sen önce güven ve güvensizliğini tazele ki aşkın, aşkın güven frekansını yükseltebil ki hakiki aşkı tüm ruhunda hissedebil. Ancak ve ancak o zaman sana kimin nasıl hissettirdiğini, hangisinin gerçek aşk ya da nasıl iyileşmesi gerektiğini dedi dair bilgiler alırsın. Ya da sevgi. Aşk her konuda, her babda olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Ailelere karşı da olabilir, çocuklara karşı da olabilir, ebeveynlere karşı, karşı cinse karşı. Aşk, Knight of Cups. Evet, duygularını göstermesi gerekiyor dedi İkizler Burcu'nun. Duygularını göstermesi lazım ve bir de iki erkek arasında kalmış İkizler Burcu kadını arkadaşlarımız var ise aranızda. Ee, bu konuyla alakalı kendi içindeki birlik enerjini tamamlaman gerekiyor dedi. Yani sen kendi içinde bir enerjiye geçemediğin için seçenekler iki, iki kişinin arasında kalıyorsun. Aynı şey erkek arkadaşlarım için de geçerli. İki kadın arasında kaldıysanız. Kendi içindeki birlik hala İkizler Burcu'nun eril ve dişil tarafınızı birleştiremediğiniz ikiz ya, iki kişiler. Yani karanlık ve aydınlık, işte eril ve dişil, artık bütün ikilemleri birleştirdiğiniz, kendi içinde bir bütün olduğun zaman e, tek kişiye iner o zaman. Böyle bir sınav yolundan geçtiğinizden bahseder. Çok şanslı bir dönemden geçtiğinizden, şanslı olduğunu kabul etmen gerektiğinden bahseder. Aşkı dünya hayatına tezahür ettirebilmen gerekiyor. Ama öncelikle seçeneği tek kişiye indirmen gerektiği söylendi ikizlere. Yani bir ayrı bir seçenek, bir ayrı bir seçenek. Yani bu karşı taraf var olmaya da bilir. Ruhsal olarak başka birini hissediyor olabilirsin ya da arzu ediyor olabilirsin. Bak ortada kişi de yoktur ama içeriden dile indirmesi, ama hayatında biri vardır o sıra. Bunları teke indirmen gerekecek. Yani bu konuyla alakalı güven, güvensizlik, kendine dair şansla ilgili maddesel kısımları tamamlayabilmiş olman gerektiğine dair bilgiler geldi. Bunu da ancak kendi bereketini kendine alırsan yapabilirsin. Çünkü enerjini çok fazla yere e, savuşturduğun bir süre zarfı da olabilir. Dedi ki e, para altılısı dengede kalmalı ve adil olması gerekiyor dedi.
Two of Cups, özellikle ikili ilişkiler konusunda alma ve verme dengesini sağlıklı bir şekilde tutması gerekiyor ki bir adaletsizlik yaptıysanız arkadaşlar, yapmadım demeyin. Ee, en büyük adaletsizliği kendimize yapıyoruz biliyorsunuz. Kişi her zaman kendine yapar. O yüzden e, burada dedi ki kendi içinde birliği tamamlaması gerekiyor. Artık kaderde dönüm noktası geldi. Güzel şeylere, güzel dualarınız ve dilekleriniz var. Bundan ötürü bunun başına geçmeniz lazım arkadaşlar. İki karakter olmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Anlatabildim mi? Siz iki karakter gibi gözüken, tamam mı? Ama iki karakterin birleşmesiyle birliğin enerjisi, birlikten kuvvet doğar kısmındaki bir burcu sembolize ettiğiniz için o yüzden hayatınızdaki tekamül yolu hep ikilikten geçmiştir. Bu ikiliği artık kavuşturmanız, kendi içinizde el sıkışmanız gerekiyor ki bunu yaparken büyük bir vicdan azabı ve pişmanlık yaşayabileceğinize dair bilgiler geldi. Kendinizle yüzleşme zamanı geliyor sanki arkadaşlar. Ve bu sizi duygusuzluğa doğru götürmüş olabilir, bir tatminsizliğe doğru götürmüş olabilir. Ee, şöyle göstereyim. Yani tek hissettirmiş olabilir. Ama ama bir ağaç var. Yani e, birçok yıkılan şeye bakıyorsunuz. Daha çok birleştirmekten ziyade, evet bunun için emek veriyorsunuz ama biz burada kolay söylüyoruz arkadaşlar birlik enerjisi diye ama yapımı o kadar da kolay değil. Kimisi bir günde yapar, kimisi on senede yapar ama kendi işinizi kendinize zorlaştırmayı bırakın. Kolaylık ve çabucak, kolaylık ve, ve çabucak hallolsun. Ee, ki ikiye bölünmeleri, ikiye parçalanmaları artık bir geçelim. Tamam mı? Ve sırf duyguların, sırf sevginin e, sizi e, kendinizi üzgün hissetmenize ve yalnız hissetmenize, tatminkarsızlığa kadar gitme durumuyla alakalı, yani bir çaresizlik durumu içerisine girmenize ya da pişmanlık yaşayacağınız korkular ya da bir pişmaniyet e, gütme duygularınıza karşı e, dik duruş sergilemeniz gerekiyor. Çünkü istediğiniz dua sevginin ta kendisi arkadaşlar ve bunu yaşayabilmek. Yani bunu için dua ettiysen zaten, tamam mı? Güzel bir hakikat yolundaki kısımda dua ettiysen bu dualarına dair zaten e, şu an hayatında dönüm noktaları olduğundan bahsediyor. E, onun için de duana göre yaşanıyor değil mi her şey? Dualarınızı hatırlayın, bir kabul gerekecek. Sizden istenen bir kabul var. İllüzyonlardan kurtulmayı diliyorum. Kolaylık ve afiyetle diyebilirsiniz kıymetli ikizler burcu. Bakın çok önemli arkadaşlar. Devam etti.
Ondan sonra dedi emeklerinin karşılığını alacağını mutlaka bilsin. Net bilsin ama o bazen umutsuzluğa, hatta çoğunluk olarak umutsuzluğa kapılsa bile e, bu ayeti kerimeyi hatırlasın dedi. Emeklerinizin karşılığını alırsınız. Ne ektiyseniz onu alırsınız arkadaşlar. Tamam mı? Buna tutunmanız lazım. Tutunduğunuz yeri lütfen sağlamlaştırın. Page of Swords, öfke ve hızlılık var. Acelecilik kısmı, öfke kısmı, hayatın çok hızlı bir şekilde aktığı, aşırı bilgilerin de aktığı, bilgi olarak da akıyor olabilir, hayatınız çok hızlı bir şekilde akıyor olabilir, çok büyük kalabalıklar içerisinde ya da sürekli meşguliyet içerisinde olabilirsiniz. Yahut öfkeli olabilirsiniz. Yahut e, çok sağlam istihbarat alıyor olabilirsiniz. Kendi kafanızda bazı kurgular içerisinde olup kendi kendinizi yaralıyor olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı da dedi ki yine güven ve güvensizlik, babadan akan eril enerji, zihninizin sıkıntılı çalıştığını söylüyor. Yani kendi kendine saldırı yaptığın yer zihninmiş daha önce. Tamam mı? Hatta şu anda da öyle. Seven of Wands, tam olarak mücadele etmen gereken yer burası. Tamam mı? Kendi zihnin, kendi eril enerjin şifalanacak ki az önce Azize kartı çıktı ya, dişi enerjine geçebil. Six of Wands, o zaman başarırsın dedi. Ne zaman kendi zihnine dedi ilahi katmana geçirirsin. Bununla aşkla mücadele edersin. Babadan, atadan gelen o karmadan, o kaostan kurtulursun. O zaman başarırsın dedi. İllüzyonlardan kurtulmayı dilemeniz gerekiyor. Gerçeği ve hakikati görmeniz gerekiyor. Bazen gerçek sandığınız şeyler sadece bir sanrıdır arkadaşlar. O yüzden hakikati isteyebilecek gönül lazım. Kendinizle yüzleşebilmeyi isteyecek de cesaret gerekiyor dedi. Son olarak sevgili ikizler, Rumi'den birkaç kart alacağım sizlerin için. Kupa Kralı. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım diyor. Aşık, su elementi, ilmi yüksek bir kişilikten bahseder. Ve artık şu mutluluğu kendinize kılıç, bak mutluluk kılıcı. Ne demektir? Su ve havayı birleştirmeniz gerekiyor. Ne demek su? Duygular. Ne demek hava? Nefes almak, özgürlüktür. Yani suyun dibine gidip de kendinizi boğmayı bırakıp suyun içinde, suyun kendi olduğunu, su sensin. Suyun kendin olduğunu bilirsen içeride hava alırsın zaten. Havasız falan kalmıyorsun, boğulmuyorsun da. Bu konuyla ilgili aşkın artık vücut bulması gerektiğine dair bilgi geldi İkizler Burcu'nda. Duygularınızı da aktarabilmeniz çok önemli arkadaşlar. İçeride tutmayı bırakın. Ee, beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Evet, mutluluğu kendine ver artık diye bangır bangır bağırıyor ikizler için ve yürek acısı gibi acı yok. Bak, Mutlu olmaktan yana özellikle aşkla alakalı, zevcelerinizle alakalı, özel ilişkilerinizle alakalı ya da beklentilerinizle alakalı e, yürek acısı çektiğinize dair bilgiler geldi. Bu konuyla ilgili artık ikiliği geçmiş olmanız gerekiyor. Dediğim gibi önce bir ikiliği geçin ki arkadaşlar kendiniz için bunu yapmanız gerekiyor. Tamam mı? O zaman hakikatler ortaya Allah'ın izniyle çıkacaktır. Yani özellikle aşk ilişkisine dair. Ha bunu yapabilen arkadaşlar içinse de evet deli gibi aşık olan arkadaşlarım var ve mutlu olmayı hak ettiği düşüncesine dair ama acı çekiyor. Belki bazı engeller vardır, belki bazı durumlar vardır. Bu konuyla alakalı da dedi ki kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin dedi. Daha ne desin yahu? Sevgili ikizler çok güzel geldi. Ee, dönüşümünüz e, güzellikle, afiyetle olsun arkadaşlar. Çok büyük dönüm noktaları, çok büyük kırılmalar yaşanıyor, çok büyük farkındalıklar yaşanıyor. Ee, takdire şayan emeklerinize sağlık yoldaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve ekstra Instagram takibi önemlidir. Canlı yayınlarımız oluyor, kişisel gelişim açılımlarımız oluyor. Eski videolarınızı e, Instagram'da kayıtlı Reels'tan izleyebilirsiniz. E, ayrıca yeni e, sürekli güncel oradan duyuruyorum e, canlı yayınlar olduğu zaman, bakımlar olduğu zaman. Birçok arkadaşım o şekilde ilerlediler. Gayet de güzel e, etki aldılar arkadaşlar. Ve ekstra da buradan oynatma listeleri içerisinden hava elementlerinden İkizler Burcu'na girerek bütün videoları izleyebilirsiniz yoldaşlarım. Şifa olsun kıymetli arkadaşlar. Hoşçakalın.